Endişe duyması çok normal. Çünkü endişe halinde e, zihin adeta, beyin adeta bütün şalterleri indirir ve rasyonel e, düşünemez, a, a, aklıyla hareket edemez. İrrasyonel dediğimiz akıl dışı, olağan dışı şeylere başvurabilir. Özellikle sıfır on yaşındaki çocuklarımız ve ergenlik çağında olan e, çocuklarımız. Tabii burada bir endişenin arkasında doğal olarak bir anksiyete dediğimiz bir kaygının olması çok normal. E, kaygımız, kaygımızın sebebi ise belirsizlikten kaynaklanır. Belirsizlik bir çaresizliği, çaresizlik de doğal olarak bir korkuyu meydana getirir. Şimdi bir böyle bir kombinasyon içerisinde ebeveynlerimiz ne yapacak?
Evet.
Burası çok önemli. Ee, öncelikle ebeveynlerimiz çocuklarımızın korkularını, sıkıntılarını, e, endişelerini muhakkak karşılıklı konuşmaları gerekiyor. Bakın buradan çok net bir mesaj vermek istiyorum e, Tuğba Hanım. E, maalesef bazı ebeveynler olayı, yani çocuklarımız, gençlerimiz işte üzülmesin, strese girmesinler, biz girelim onlar girmesin gibi bir yaklaşım tarzı hem psikolojik hem sosyolojik olarak pedagojik bir yaklaşım tarzı değil. Doğru bir yaklaşım tarzı değil. Evet, bir sıkıntı var, bir problem var. Dünya bununla yüz yüze, aileler yüz yüze, insanlar yüz yüze.
Evet.
Çocuklarımızı ve gençlerimizi anlayacağı dilde bu sıkıntıyı, bu problemi anlatmamız gerekiyor ki çocuklarımız hayatın toz pembe olmadıklarını bilmesi gerekiyor. Hayatın açmazları, çıkmazları, inişleri, çıkışların olduğunu e, kesinlikle aktarmamız gerekiyor.
Evet efendim. Bu oldukça önemli. Şimdi çocuklar evde, e, toplumun da psikolojisi bu konuda iyi değil. Aile de tabii. Toplum şimdi en küçük yapı birimi aile diyoruz. Aile iyi olmadığı sürece toplum da iyi olmayacak ne yazık ki. Geçtiğimiz haftalarda bir haber okumuştum bununla ilgili yine. E, aile içi şiddetin arttığı yönünde yine e, biliyorsunuz ki bazı veriler var karantina sürecinde. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Tabii bu aile içi şiddetin yani e, arttığıyla, arttığıyla alakalı tabii kimse net rakamlar falan veremez ama tabii bu süreç içerisinde e, Tuğba Hanım e, iki uçlu bir süreç bu.
Evet.
Evet, bir takım sıkıntılar, e, gürültüler, kavgalar vesaire falan olabilir ama diğer tarafa baktığımız zaman ise mesela bana e, çok sıcak geçen hafta bir mesaj geldi. Bakın Fransa'nın Lyon kentinde bir e, Türk yurttaşımız e, diyor ki bu süreç benim ailemi o kadar çok e, olumlu etkiledi ki e, Nevzat Bey diye mesaj atmış. E, söylediği cümleler gerçekten e, çok hoşuma gitti. Ne mesajında? Diyor ki ben çalışıyordum, eşim rahatsız olduğu için işe gidemedi. İki tane ergenlik çağında oğlum var. E, bir masanın etrafında yıllarca buluşmamışız, oturmamışız, konuşmamışız, hemhal olmamışız, dertleşememişiz. Ve şimdi hepimiz bir izin süreci içerisindeyiz. İnan oğlumu daha iyi yakın tanıdım.
E, eşim bana daha farklı davranmaya başladı. Bu da bu sürecin farklı bir pozitif katkısı. Tabii olumsuz olmayacak mı? İnsanlar dar bir dairede bir e, belli bir metrekare alan içerisinde kalıyor. kalıyor. E, çocuklarım, hele de çocuklar varsa ergenlik çağında e, bizim gibi zihinsel bakış açıları tam yerinde oturmayacak.
Evet.
Bir takım e, agresyon tutumlar, agresif tutumlar olabilir. Ama ben bundan ziyade, e, olumsuzdan ziyade olumlulama üzerinde durmak istiyorum. Bu krizi muhakkak ailelerin bir fırsata çevirmesi gerekiyor. Daha fazla iletişim, daha fazla konuşma, çocuklarını, ergenlerinin artılarını, olumlu yanlarını ya da eksi yönlerini tanımaları konusunda ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani bu koronavirüsü aslında birazcık fırsata çevirmenin mümkün olabileceğini. Çünkü müdürüm şöyle baktığınız zaman geçtiğimiz zamanlarda her zaman, yani bundan iki buçuk ay önce şu, şunu konuşuyorduk. Bir sosyal medya var hayatımızda. Bu sosyal medyaya herkes elinde telefonları var. Akıllı telefonları, tabletleri var. Bunları kullanarak iyice aile içi e, iletişimin azaldığını söylüyorduk. Şimdi tam tersi aslında tamamen evdeyiz. Herkes birbirini, birbirini sıkça görebiliyor. Aslında dediğiniz gibi bu bizim için bir fırsat olabilir.
Tabii. Tabii şimdi buradan çok önemli bir şey söylediniz Tuğba Hanım. Kolay değil. Bakın yani özellikle bir eğitimci olarak daha çok çocuk ve gençlerin üzerinde e, konuşuyoruz. Zamanı iyi kullanma adına, yaşlar kısmına tam e, giremedik ama e, çocuklarımız e, e, ve gençlerimiz böyle bir sıkıntıyla ilk defa karşılaştılar.
Evet.
Yani e, dünyadaki bu olan biteni görüyorlar ve görmeleri de gerekiyor. E, şimdi bu süreç içerisinde e, teknolojinin e, bir takım sıkıntılarını yaşıyor idik. Doğru tespitiniz. Şimdi daha fazla oldu. Tabii internet kullanımı daha fazla arttı. O açıdan diyorum yani anne babalar lütfen uyanık olması gerekiyor.
Evet.
Çocuklarımızı odalarında, evlerinde, e, internet başında, tele, e, bilgisayarların başında, cep telefonlarının başlarında lütfen oturtturmayalım. E, ya da bilgisayarımız varsa evimizde görünür. Herkesin ortak bir e, yerine koyalım, e, görelim. Çocuklarımız hangi siteye giriyor, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bunlara bakmakta fayda var. E, bütün bütün bu şeyi, e, relax bir ortamı çocuklarımızın önüne sunmamamız lazım. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü ben zaman zaman ailelerde de görüşüyorum. Yani sürenin dört saat, beş saat, altı saat, yedi saate kadar çocuklarımızın e, teknoloji başında, sosyal medya başında e, ve e, T V'de ya da bilgisayarlar başında zamanın geçirdiğini biliyoruz ki bu çok e, dramatik bir süreç olur. Pedagojik olarak çok yanlış bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Evet efendim. Ee, yaklaşık elli günü aşan bir süreç. Az kaldı artık, iki aya ulaşmış olacak ilk vakanın ardından. Ciddi tedbirler alındı dedik. Vatandaşlar karantina süreçlerine gitti. Ve bununla birlikte zaman zaman biliyorsunuz ki otuz bir ilde de sokağa çıkma kısıtlaması da yaşanıyor. Peki vatandaşın bu sokağa çıkma kısıtlamasının psikolojisini nasıl özetleyebiliriz? Bundan sonraki süreçte neler öngörülebilir? Bu süreç birazcık daha devam edecek. Yaz ayları geliyor. Vatandaşı birazcık evde tutmak da zor oluyor haliyle.
Evet, doğru tabii. Tabii bu süreç özellikle ergenlik dönemindeki çocuklar için biraz kalıntı bırakacak. Yani bir, bir psikolojik kalıntı bırakacak. Şu an uzmanların da görüşü bu yönünde. E, bu e, depresif ya da depresyonel bir tutum ergenlik çağındaki olan çocukları ve gençleri etkileyecek. Yaşlarımız da etkileyecek. Bu bir kalıntı bırakacak. Ancak bu sürecin e, mümkün olduğu kadar yani e, sebepler ve sonuçlar birbirleriyle e, sürekli bağlantı içerisindedirler. Bu sebepler neden oldu? Sonuçları neye vardı? Sonuçların sebepleriyle alakalı bir korelasyon, bir bağlantı kurmak zorundayız. Biz burada eğitimcilere de çok iş düşüyor elbette. E, ama bu sürecin e, dediğim gibi sağlıklı atlatabilmenin en önemli taraflarından bir tanesi mümkün olduğu kadar konuşmak, iletişime açık olmak, e, çocuklarımıza özellikle sadece hayatın toz pembe olduğunu, e, onlar işte sıkılmasın, üzülmesin gibi az önce bahsettiğim tekrara düşmem adına diyorum.
Evet.
Bunlar asla konuşulmaması gerekiyor. Ben e, buradan e, özellikle Tuğba Hanım e, izin verirseniz bu pandeminin, bu salgının bize bir öğrettiği, öğrettikleri ve öğretecekleri bir şeyler var.
Buyurun.
Bunu birkaç madde halinde özetlemek isterim.
Buyurun efendim.
Özellikle bu salgın bize, insanlara ve insanoğluna e, gaza değil frene basmamız gerektiğini, işin değil iş, ilişkinin öncelikli olduğunu, bu dünyanın doyumluk değil tadımlık olabileceğini, hayat sürprizlerle dolu cümlesinin gerçek tezahürünün işte realitesinin ortaya çıktığını, kollarımızın, ellerimizin sarılmanın aslında ne kadar önemli bir şifacı olduğunu, göremediğimiz ya da görmekten geldiğimiz her sosyal çığlığın, her iniltinin, her ahı figanın bizden karesiyle, küpüyle e, hesap sorabileceğini, e, gücün, kudretin, zenginliğin ve teknolojinin bir anlamda çaresizliğini, ailenin son sığınak ve son bir kale olduğunu öğretti diye düşünüyorum.
Evet efendim, bunlar gerçekten özet kelimelerdi. Peki e, son olarak neler söylemek istersiniz bundan sonraki süreç için de tabii öngörünüzü de merak ediyoruz.
Evet, e, gerek kadim kültürümüzde, e, gerek de dini referanslarımızda e, bu dağın tepesinde bu kara duman durmaz derler büyüklerimiz.
Evet.
E, bu kara duman durmayacak inşallah. Günlük güneşlik açacak, her şey normale dönecek. Tabii bu normale dönüş içerisinde umut edilir ki birçok şeyi insanların ve insanoğlunun öğrenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü insanlık bir röveşata yaptı ve sırtımızın üzerine düştük. Bu sıkıntılar dindiğinde e, hayatın öncelikleri nelerdir? E, neleri ıskaladık, neleri ihmal ettik? E, muhakkak bunun bir muhasebesini yapmamız e, gerekiyor. Dediğim gibi bu kara bulutlar elbet dağılacak. Lütfen devletimizin e, Bu anlamda açıklamalarını, müeyyidelerini ve kaidelerine uymaktan başka çaremiz yok. Şu anda en önemli şey kişinin, kişilerin, insanların kendisini izole etmeleri, e, temas olayından e, kaçınmaları aşı bulunana kadar. Umut, umutlu olsunlar, umut var olsunlar. Geçecek. Dediğim gibi işte hayat böyle bir şey. Hayatın kestirememezliği, e, belki gizemi de e, burada kendisini gösteriyor. Her an her şey başımıza gelebilir. Bunlar doğal afetler, yangınlar, depremler, e, tsunamiler, e, salgın hastalıklar ki bunları insanlık ve e, dünya yaşamış ve e, görmüş.
Evet.
Şimdi bu jenerasyon görüyor. E, dediğim gibi e, bu kurallara ve kaidelere uyduğumuz zaman e, her şeyin daha güzel olacağı konusunda lütfen endişe etmesinler. Bol bol uykularına dikkat etsinler. Gençlerimiz ve çocuklarımız mümkün olduğu kadar fazla kitap okusunlar. Anne babalarıyla iletişim kursunlar. Ev içi oyunlarını canlandırsınlar. Eski oyunları e, canlandırsınlar. Bunlar elimizde e, diyorum. E, İnşallah tez zamanda geçecek. E, söyleyeceklerim bu kadar.
İnşallah müdürüm. Çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. Kolaylıklar dileriz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.